Merhaba. Merhaba, sağ olun. Sağ olun.
Xwedê heqê te ji wan nehêle.
Serçavê.
Xwedê heqê te ji neheqa re nehêle.
Serçavê
Derbas bû, derbas bû.
Ez başım, rahatım, bira xestexane jî hev rahat bikin.
Ey tamam.
Ew jî xestexane jî bira karê xwe bikin, nexweş henin. Sağ bin, spas dikim, sağ bin. Sağ bin, sağ bin.
Kısa bir açıklama.
Nam dixwaze xestexane jî kanî bir işê xwe bike, karê xwe bike.
Şu an durumunuz nasıl? Yani herkesin merak ettiği bir konu var.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Sağ olun.
Nasıl oldu olay? Yani size yumruk mu geldi yoksa gazdan dolayı mı?
Yok yani zaten yanımda kimse yoktu. Gaz attıktan sonra önce taşlarla otobüsün bütün camlarını kırdılar. Gaz attılar. O az gaz etkisiyle dışarı çıktı. Polisin biri, resmi giyimli birisi böyle bana doğru gelerek açık açık hazırlanmıştı. Ondan sonra yumruklamaya başladı. Yumruklar atmaya başladı. Yani orada yanımızda ne bir halk var ne bir kitle var ne şey. Sadece otobüste 4-5 kişi indi.
Şu an durumunuz nasıl?
İyiyim.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz bundan sonra? Yani nasıl bir bu olaylardan sonra çok kötü olaylar oldu. Çok yaralı, gözaltı ve hatta
Yani sonuçta işte halen zulümle, sindirmeyle, susturmayla bir siyaseti izliyor. Bu siyasetle Kürtleri susturacağını zannediyor. Ama bu yol yol değil. Bu yol akıl yolu değil. Biz her zaman söylüyoruz, bu sorunlar ancak diyalogla çözülür. Terör estirerek, şiddet uygulayarak bu halkı susturamazlar. Evet, teşekkür ederim.
Derbas bû.